Arslan Bulut, 22 Ağustos 2025, Yeniçağ. Azınlık İktidarı ve Egemenlik Mücadelesi. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Cumhuriyet'e konuştu ve sendika başkanlarından sanatçılara, gazetecilere, iş camiasına ve öğrencilerle birlikte toplumsal muhalefete gözdağı veren bir azınlık iktidarıyla karşı karşıyayız, dedi ve CHP'nin muhalefet edemez hale getirmeye çalışıldığını söyledi. CHP'nin yol haritasına da değinen Çelik, bu halkın mücadelesidir, egemenlik mücadelesidir. Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi mitinglerin ötesinde farklı biçimlerde eylemler dizisi ortaya koyuyoruz. Milletvekillerimizden gençlik ve kadın kollarımıza kadar bütün örgütümüzle, demokratik kitle örgütleriyle birlikte bu baskıya karşı duracağız. Sabırlı ve kararlı mücadeleyle Türkiye bu karanlıktan çıkacaktır diye konuştu. Çelik, yapılan bu operasyonların 31 Mart 2024'te kazanılan zaferin rövanşı olduğunu da belirtti. Benim bu sözleri alıntı yapmamın sebebi iki kavramdır. Biri azınlık iktidarı, diğeri ise egemenlik mücadelesi. Gerçekten de AKP 31 Mart seçimlerinden sonra azınlık iktidarı durumuna düşmüştür. MHP desteği de AKP'yi azınlık iktidarı olmaktan kurtarmıyor. Son yoklamalar AKP'nin %29, MHP'nin ise %6 civarında bir desteğe sahip olduğunu gösteriyor. Geride kalan %65 bir bütün olmasa da CHP, İYİ Parti ve Zafer Partisi'nin %45'e ulaştığı görülüyor. Bu durumda AKP veya Tayyip Erdoğan iktidarının ülkenin kaderiyle ilgili kararlar almaya çalışması, azınlığın çoğunluğa baskı kurması demektir. Gerçi herhangi bir siyasi partinin veya ittifakın çoğunluğu elde etmiş olması bile ona böyle bir rejim kurma yetkisi vermez. Anayasanın başlangıç ilkelerinde hiçbir faaliyetin Türk milli menfaatlerinin, Türk varlığının, devleti ve ülkesiyle bölünmezliği esasının, Türklüğün tarihi ve manevi değerlerinin, Atatürk milliyetçiliği, ilke ve inkılapları ve medeniyetçiliğinin karşısında korunma göremeyeceği ve laiklik ilkesinin gereği olarak kutsal din duygularının devlet işlerine ve politikaya kesinlikle karıştırılamayacağı belirtilmiş, 6. maddede de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz denilmiştir. Özgür Çelik, egemenlik mücadelesi derken herhalde bu maddede belirtilen hükümleri kastetmiştir ama sorunun asıl içeriğine girmemiştir.
Oysa sadece Özgür Çelik'ten değil, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'den de beklenen, şayet bu mücadelenin egemenlik mücadelesi olduğunu kabul ediyorlarsa, Malazgirt ve Çanakkale gibi Türk zaferlerine, dolayısıyla vatana ortaklar çıkarmaya çalışan, devleti de Türk devleti olmaktan çıkarıp Türk, Arap, Kürt devleti yapmaya yönelik söylemler üreten, dolayısıyla Türk milletinin egemenlik haklarını yok etmeye girişen AKP-MHP iktidarına karşı milleti arkasına alacak bir söylem ve yöntem geliştirmektir. Mecliste hukuk dışı olarak kurulan komisyona katılarak Türk egemenliğine son verme girişimlerine varlığıyla meşruiyet kazandırmak bir mücadele yöntemi değil, teslimiyettir. Gerçi MHP Fethi Yıldız'ın ağzından bizden hiç kimse anayasanın ilk 4 maddesini, 42. maddesini, 66. maddesinde izah edilen millet tarifini değiştireceğimizi düşünmesin. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir. Bu maddeler emin olun hiçbir zeminde tartışma konusu olmaz demiştir ama yeni bir milli kimlikten ve kurucu önderden bahseden de Devlet Bahçeli'dir. Kurulan borsa sadece İBB borsası veya CHP'li belediyeleri çökertme borsası değildir. Kurulan komisyonla ve kullanılan söylemlerle devletin ülkesiyle ve milletiyle bölünmez bütünlüğü, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti borsaya arz edilmiştir. Yapılan operasyonlar da sadece 31 Mart 2024'te kazanılan zaferin rövanşı değil, 31 Mart 1909'daki irtica vakasının Mustafa Kemal'in kurmay başkanı olduğu Harekat Ordusu tarafından bastırılmasının rövanşıdır. Amerikan Büyükelçisi ise bu durumu fırsat bilerek Osmanlı millet sistemine geçilmesinden Türkiye'yi İsrail, Körfez ülkeleri, Suriye, Lübnan, Irak, Ürdün, Azerbaycan ve Ermenistan'la birleştirmekten söz ediyor ve hala sınır dışı edilmiyor. Türkiye'nin bu ülkelerle birleşmesi için gerçekten de Osmanlı millet sistemine geçmesi, bu ülkeler Türk egemenliğini kabul etmeyeceğine göre egemenliğin terk edilmesi gerekir. CHP, egemenliğe yönelik bu saldırılara uygun cevaplar verse %32'yi değil %62'yi bulurdu ama ilk hedef alınan da CHP olduğu halde hala asıl sorunun etrafından dolanıyor. Arslan Bulut.